İyi akşamlar sayın seyirciler. on dördüncü haftanın maçlarıyla devam ediyoruz. Çarşamba ve Perşembe günü oynanan maçlar hakkında yorumlarımız olacak. İlk olarak Erzurumspor Denizlispor'la başlıyoruz. Erzurumspor kendi evinde e, Denizlispor'a iki bir yenilerek yine puan kaybetmeye devam etti. Bu konu hakkında e, Denizlispor'un biraz kendini toparladığını görüyoruz daha önceki yenilgilerden sonra. Siz ne dersiniz Mehmet Bey?
Herkese hayırlı akşamlar. Size de iyi akşamlar. Ee, Erzurumspor'da düşüş devam ediyor. Hüseyin Hoca'yı gönderdikten sonra da e, takım e, toparlanmamış gözüken o. Denizlispor deplasmanda güzel bir galibiyet aldı. E, puanını on ikide yapar, yaparken Erzurum dokuz puanda kaldı. Sonra Hikmet göreve getirdi. E, amaçları ligde toparlanıp üst sıralara çıkmak. E, tabii takımın içerisinde e, elindeki kadro gücü de belli Hikmet Hoca'nın. Allah yardımcısı olsun. Denizlispor deplasmanda güzel bir galibiyet alarak üç puanla e, bir üst basamak daha çıkarak e, bu haftayı rahat bir şekilde geçirecek.
Diğer bir maçta Alanyaspor Yenimalatyaspor maçıydı. Lider Alanyaspor e, yine bir puana razı geldi bu hafta ve e, liderlik yarışında biraz sanki kan kaybetti gibi, ne dersiniz?
Ya Alanyaspor e, böyle asansör takımı gibi e, lige çok iyi başlıyor. Ondan sonra bir iki üç hafta düşüşe geçiyor. Sonra iki hafta e, maç alıyorlar. E, yani herkes şampiyon olur mu diye bekliyor ama e, bir düşüşe geçtikten sonra tekrar o düzeni yakalayamıyor. E, dediğiniz gibi Malatyaspor'da e, evinde berabere kaldılar bir bir. İki takım da birer puanı paylaştı. Alanyaspor yirmi yedi, Malatya yirmi yaptı puanlarını. E, ya şu anda her iki takımın da düşme tehlikesi zaten yok. Alanyaspor üst sıraları zorlamaya devam ediyor. Ya şu durumda da e, Süper Lig'in lideri Alanyaspor.
E, Çarşamba günü bir diğer karşılaşması Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü'ydü. Gaziantep Futbol Kulübü e, yine sürpriz yapmayarak dört sıfır kazandı. Neredeyse hiç e, mağlubiyet yüzü görmedi. Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Aynen öyle. Kasımpaşa'da da düşüşler devam ediyor. Onlar da bu sene lige çok iyi başlayamadılar istedikleri gibi. Ee, gaziantep dediğiniz gibi Fenerbahçe'yi falan yendikten sonra özellikle bir çıkışa geçtiler. Ee, bu hafta da e, deplasmanda dört sıfır rakibini yendi. Ee, gaziantep de puanını yirmi dört yaptı. Yani neredeyse şampiyonluk yarışının içerisinde. Büyük takımların hemen arkasında takip ediyor da. Kasımpaşa'da on sekiz puanda kaldı orta sıralarda. Ee, gaziantep güzel gidiyor. İnşallah nazar değmesin.
E, yani şampiyonluğu zorlar mı deseniz çok zor. Bunlar dediğim gibi bir iki hafta böyle devam ederler. Ondan sonra belli bir düşüşe geçer. E, takım toparlanmak için bir çaba harcar. E, yani güzel oynuyorlar. Ama dediğim gibi nazarlardan esirgesin Gaziantep'i. Puanını yirmi dört yaptılar. E, üst sıralarda şu anda zorluyorlar.
Bir diğer karşılaşma Fenerbahçe başakşehir, fakat bununla ilgili tartışmalı pozisyonlar olduğu için daha sonraya bırakmak istiyorum. Ee, Perşembe günü maçlar Sivasspor Gençlerbirliği ile devam edelim diyorum. Ee, Sivasspor üç bir kazanarak e, başkent ekibini mağlup etti ve yine böyle gitgelli bir Sivasspor yine bir e, tutuk başladı. Sonradan açıldı ve üç bir maçı aldı. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Ya e, bu seneyi Ankara ekiplerinin şansı mıdır, şanssızlığı mıdır bilmiyorum. E, yani ellerindeki imkanlar da, tesis imkanlar da çoğu Süper Lig'de yok ama e, Ankaragücü ve Gençlerbirliği bu sene bir toparlayamadı. E, işte Gençlerbirliği deplasmanda Sivas, Sivas'a yenildi üç bir. E, Sivas da uzun süredir e, galip gelemiyordu. E, kötü oynuyorlardı onlar. E, Gençlerbirliği galibiyetiyle puanını on yediye yaptı. E, Gençler de on iki puanda kaldı. E, ya ben bu sene Ankara takımlarına çok umutlu değilim işin gerçeği. Böyle giderlerse bana göre e, ikisinden birisi düşecek gibi gözüküyor. E, ya dediğim gibi ellerindeki imkanlar, tesisler aslında çok iyi. E, değerlendiremiyorlar ya da takımların içerisinde bir sıkıntılar var. Başkanlar veya yöneticiler açısından sıkıntılar var. E, ama Sivasspor güzel bir galibiyet aldı. Avrupa kupalarından elendikten sonra da e, moral oldu onlara. Puanını on yedi yaparak orta sıraya çıktılar.
Yine Perşembe gününün diğer bir karşılaşması Kayserispor Konyaspor maçıydı. Konya Konyaspor Kayserispor'u evinde yenerek üç puan almayı başardı. Bu konuda neler söylersiniz?
E, ya Konyaspor Kayseri. Kayseri geçen sene e, biliyorsunuz küme düştü. E, Alınan Ankara'yla birlikte ligde kaldılar Ankaragücü'yle beraber. E, ya onların başkanları da e, hanımefendi de bayağı bir uğraşıyor bu işlerle. Çaba harcıyor. Ya e, Allah onu da nazarlardan esirgesin. E, ya oyuncu kaliteleri de iyi aslında ama Kayseri'de de e, istedikleri bir türlü skoru yakalayamıyorlar. İşte kendi evinde e, Konyaspor'a iki bir yenildi onlar da. E, Konya da rahatladı. O da on puanını on sekiz yaptı. E, orta sıralardaki takımların neredeyse puanları hemen hemen yakın. E, üst sıralardaki takım maç kaybetse hemen hemen şampiyonluk yarışına giriyor birçok takım. E, ya Kayseri'de bana göre bu sene böyle devam ederlerse ligin düşme adaylarından bir tanesi.
Bu sene lig bayağı bir uzun pandemi dolayısıyla ve düş, düşürülmeyen takımlar dolayısıyla kırk hafta olacak. O yüzden biraz e, yani diğer büyük takımların da aynı şekilde şey oluyor. E, Biraz çaptan düşeceğini düşünüyorum. Bunun yanında Perşembe, Perşembe günü
Ya, ya pandemi tabii ki insanları yoruyor. Pandemi sıkıntılı pandemi. Oyuncular, takımlar eksik çıkıyor maça. Ya ister istemez bu da skora yansıyor. Normal zaten ya bu dönemde e, oyuncuları da suçlamamak gerekiyor.
ya seyircisiz oynanan maçlar zaten e, maç tadı yok zaten. Böyle bir sanki havaya oynanıyor gibi oluyor.
Aynen öyle oluyor.
E, Fenerbahçe Başakşehir
Ama ona rağmen hakem
Fenerbahçe Başakşehir maçıyla devam edelim. Fenerbahçe dört bir aldı. Maçın hakemi olay oldu. Ee, kırmızı kartlar var. Verilmeyen kartlar var. Bununla ilgili olarak sizin görüşleriniz nelerdir?
ya vallahi bu haftanın asıl en büyük konusu diğer maçları falan değil. Tabii ki Fenerbahçe Başakşehir maçı oldu. Hakem e, her şeyden skordan öne de geçti. E, ya Fener'in aldığı galibiyete gölge düşürmemek gerekiyor tabii ki. E, sonuçta büyük takım kendi evinde oynuyor. E, geriye de düşse alabilecek gücü de var. Ama e, hakem maçın önüne geçti. E, ya çok kötü bir durum tabii ki bu olay. E, bu olay federasyona, Merkez Hakem Kurulu'na da yansıyor. E, işte hakemin Gustavo'yu atmaması skoru da etkiledi. Ya oradaki Cüneyt Çakır e, VAR'a kadar çağırıyor. Sarı kart da geçiştiriyor mesela. Orada kırmızıyla atsa belki maç daha farklı olacak. E, ya Fener belki on kişi kalsa yine Başakşehir yenecek. Dediğim gibi e, galibiyetlerine herhangi bir nazar değdirmeyelim ama e, ya tabii ki skor e, Fener'in lehine oldu. E, ama hakem e, bana göre çok kötü bir maç yönetti. E, ya Türkiye'deki hakem kalitesi böyle maalesef. E, olmuyor. Bir türlü de düzeltemiyorlar. E,
Yani şöyle bir şey var. Bu
ne diyeceğim ya bir de şöyle ha, pardon.
Yani şöyle de bir şey var. Bugün T F F Rafael'in kırmızı kartını iptal etti. Çift sarı göstermişti. E, Rafael rakibe müdahale etmemesine rağmen kırmızı şey sarı ve e, düdük çalmadan topa vurduğu için de bir sarı kart almıştı. Çift sarıdan atılmıştı. Yani sözüm ona direkt kırmızı kart gözüktü aslında ama e, bununla ilgili olarak T F F'ye başvuruda bulundu Başakşehir ve e, kırmızı kartı iptal edildi. Bununla ilgili nasıl bir var, nasıl bir yapıyorlar?
Evet, aynen öyle oldu.
T F F'nin kararı, hakemi tanımıyoruz mu diyor. Ya, yoksa hakem mi yanlış karar verdi? Bununla ilgili olarak bir şey söyleyebilir misiniz?
Ya bence federasyonun aldığı profesyonel e, futbol disiplin kurulunun aldığı karar doğru. E, ya Rafael'in geldiği pozisyon zaten sarı kartla gerek yok. Oyuncu ayakları yerde kapalı geliyor. E, tamam belki gelişine sarı kart verdi diyebilirsiniz ama oyuncuya da müdahalesi yok. E, ha, gösterdiği tepkiden dolayı oyuncunun yaptığı hareketten dolayı gösterdiği sarı kart doğru. Ona kimse bir şey demiyor ama burada bana göre VAR'ın sisteme girmesi lazım e, ve uyarması gerekiyordu. E, Uyarmadılar. E, ya dediğim gibi Bahattin Şimşek e, maçı elinden kaçırdı. İşte Rıdvan Hoca da demiş ya e, aldı Başakşehir'den Fener'i maça verdi diye. Ha ben o çok suçlamaya girmek istemiyorum ama yani hakem çok kötüydü. E, ya bu maçı kaldıramadı. Kalitesi de belliymiş zaten hakemin. E, hatta onunla ilgili bir e, bir gün birçok e, internet e, haber sayfalarında bir e, iddia ortaya atıldı. Geçen sene yönettiği Bursa Menemen maçında e, UEFA tarafından şike incelemesi başlatmış. E, maçın hakemi yine Bahattin Şimşek.
O da enteresan. Ayrıca e, Okan Buruk'a da bir kart gösterdi. Kırmızı tepkiden dolayı. Ayrıca yine Başakşehir'de bir oyuncuya daha o kırmızı kartın etkisi gö- gösterirken, adrenalin had safhadayken e, yaptığı müdahaleden sonra bir sarı kart daha gösterip onu da çift sarıdan attı. Yani bu gerçekten kötü bir yönetimdi. Bence de öyleydi. Yani bilemiyorum bu, bu hakemlerden nereye kadar.
Ya o üst klasmandaki gibi hakemlerin aslında biraz biraz daha idare etmeleri lazım. Yani sen üst klasman hakemiysen e, o zaman amatör maçlarda birçok liglerde teknik direktörler, oyuncular itiraz ediyor. O ne fark yani. Sen Süper Lig'e gelmişsin, Fenerbahçe, Başakşehir gibi maçı yönetiyorsun. Bir de ya dediğiniz gibi ortada şey yok, seyirci yok, baskı yok, bir şey yok. E, ya bu seviyedeki maçı bu hale getirip de e, bir haftadır Türkiye'de Bahattin Şimşek konuşuyorsa ve federasyon M H K'da halen bu hakemlere maç veriyorsa zaten söylenecek de bir şey yok.
Ya bundan sonra ben maç alabileceğini pek düşünmüyorum işin açığı. Alırsa da yani beş beş haftadan sonra falan alır diye düşünüyorum. Yine takdir tabii M H K'nın ama sonrasında ne olur bilemem. Ee, yani bir Trabzon maçı vardı. Hatırlarsanız Deniz Ateş Bitmen'in hakemliğinden eden bir maç vardı. Ee, ondan sonra hakemliği bitti. Peki bu maçtan sonra bu hakem ne olacak? Ben, benim kafamdaki soru o.
Alır alır de bir şey olmaz. Ya dediğiniz gibi üç beş maç maç almayacak. Sonra alt liglerden maç vermeye başlayacaklar yine.
Bu Fenerbahçe maçını burada sonlandıralım. Ankaragücü Beşiktaş maçına gelelim. Beşiktaş ya beklenildiği gibi bir maç sergileyemedi. Bir oyun sergileyemedi. Bir tutuk başladı ve tutuk devam etti. Vida'dan bulduğu bir golle bir sıfır öne geçerek kapattı. Ankaragücü'nün çok net pozisyonları vardı. Maç belki üç bir bile bitebilirdi eğer ki o pozisyonları değerlendirseydi. Hele bir tane e, pozisyonu var ki akıllara zarar. Yani kaleciyle resmen kaleciyi de geçtikten sonra boş kaleye gol atamadılar. Sanırım Ankaragücü'nde bir forvet ihtiyacı olduğu göz önüne seriliyor. Yani biraz önce de dediniz Ankaragücü, Ankara takımlarından pek memnun değilim. Ve gerçekten Ankara takımları biraz başkente yakışır bir şekilde oynay- oynayamıyor mu artık? Oynasa da sonuca mı varamıyor onu bilemiyorum.
Ya işte biraz da futbol şansı bu. Yani e, kale önünde atamıyor. Tamamen futbolcu, zemin, top sevmesi lazım. Demek ki sevmemiş oyuncuyu. Ya dediğim gibi bu sene Ankara takımları
Hani futbolda bir hani futbolda bir yazılı olmayan bir kural vardır. Atamayan da atanlar diye. Dün resmen onu yaşadık yani.
ha maalesef öyle.
Sizin ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Ya bir de e, şöyle bir şey var. Beşiktaş ilk yarıya çok iyi başlamadı tabii. Ankaragücü herkes bekliyordu farklı e, yenecek diye düşünüyordu Beşiktaş ama Ankaragücü dediğiniz gibi kontra ataklarla çok iyi pozisyonlar yakaladılar. E, değerlendiremediler. Yani şimdi Beşiktaş gibi bir de kendi evinde oynayıp da fırsatlar değerlendiremiyorsanız e, ilk yarıda özellikle e, yenilmeye mahkumsunuz. İşte soyunma odasına sıfır sıfır beraberlikle girdiler ilk yarı. İkinci yarı e, Ankaragücü yine iyi top oynadı. Ama e, skoru yakalayacak işte o fırsatları değerlendiremiyorlar. E, dediğiniz gibi Vida'nın altmışta attığı golle e, Beşiktaş skoru zaten belirledi. E, ya Sergen Hoca'nın git, gideceği düşünülüyordu birkaç haftaya kadar. İşte derbiden sonra alınan arka arkaya galibiyetler İşte bir, bir maçta falan ileride yanlış hatırlamıyorsam berabere kaldı. Sergen Hoca'yı da kurtardı. E, Beşiktaş da şu anda e, hem Galatasaray hem Fenerbahçe'yi yakından takip ediyor. E, dediğiniz gibi ligde daha uzun bir maraton. E, daha çok maçlar var. Türkiye Kupası maçları da var. Hiçbir oyuncuya e, sakatlık falan Allah göstermesin bu süreçte. E, bir de pandemi dönemi de var. Sıkıntılar da var zaten. Birçok takım dediğim gibi eksik de çıkıyor maçlara. E, Allah her, her takımın yardımcısı olsun.
Amin. Yalnız şöyle bir şey var. Biraz önceki Sergen Hoca gidecek gibi bakıyor dediniz de bunu ben katılmayacağım. Çünkü Beşiktaş taraftarı tamamen arkasında. Ee, yönetim de ta- e, taraftarı karşısına almak istemez. Hani e, söylentiler var tabii kulübün içinde. Hoca aranıyor. İşte Sergen'in yanına şu gelsin bu gelsin. Hatta Sergen Hoca'nın bir açıklaması var. Diyor ki yani benim ayağıma çelme takmaya çalışanlar çok, kuyumu kazanlar çok. Yani bir maç kaybetse de işte biz bunu göndersek e, şu gelse bu gelse diyorlar. Yani ama e, gerçekten biliyorsunuz Sergen Hoca ilk imzayı attığı zaman yirmi bin seyirciyle bir imza töreninde dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şey bu.
Ama
Yani kredisi fazla diye düşünüyorum ben.
ya şimdi şöyle bir durum da var. Büyük takımda hocalık yapmak tabii ki çok farklı. Ee, ya az önce de söylediğim gibi Sergen Hoca bir iki hafta daha özellikle derbiyi kaybetmiş olsaydı eleştiriler başlar. Bana göre de Sergen Hoca da e, gider diye düşünüyordum ben. Ama aldık galibiyetlerden sonra Sergen Hoca biraz daha e, yönetimi de rahatladı. Kendi de rahatlattı. E, yapıyorsanız size e, ya Fatih Terim'in mesela e, bir gücü var, bir basın gücü var, e, bir taraftar gücü de var. Herkes mesela Fatih Terim'in e, o gücünü biliyor. E, ya şimdi büyük takımda hocalık yapmak elbette zor. Yani dediğim gibi bir Fatih Terim gibi e, kimse olamaz. E, Türkiye'nin en iyi yetiştirmiş hocalardan bir tanesi. E, ya şimdi Erol Bulut'un yaşadığı sıkıntı da bu mesela. Bir Malatya, Alanyaspor'u çalıştırıp bir Fenerbahçe'yi çalıştırmak arasında çok büyük fark var. Şimdi Alanya'da, Malatya'da çok öyle basın e, eleştirisi e, olmaz ama Fenerbahçe'de iki maç kaybettiğiniz zaman hemen üzerinize gelmeye başlıyorlar. E, bir de yönetim arkanızda durmuyorsa dediğim gibi e, hemen istifalar konuşulmaya başlar. E, Sergen Hoca da aynı sıkıntıyı yaşıyordu mesela. E, ama dediğim gibi galibiyetler Sergen Hoca'yı kurtardı. E, ya şu dönemde dediğiniz gibi de şu var. Sergen Hoca'yı gönderseniz kimi getireceksiniz? Yani şu dönemde hoca da getirmek sıkıntı takımlara. Ligin ortasında. E, gelen hoca Sergen Hoca'nın iyi olacak mı? O ayrı bir mesele.
Yani ne kadar ben hala e, görüşümü savunuyorum. Ne kadar e, mağlubiyet alırsa alsın ki Beşiktaş taraftarı bu her zaman e, yani zor gününde e, biraz ortaya çıkıyor. İşte cefa dediler. Sonra feda dedik. Yani e, bu, bu tür şeyler çıkabiliyor. O yüzden dedim ben yani Sergen Hoca'nın gideceğini pek düşünmüyorum. Yani bu galibiyetler tabii ki hani onun kredisine kredi kattı. O ayrı bir mevzu. Yani bir Fenerbahçe'yi yendi, Başakşehir'i yendi. Yani bütün hemen hemen bütün maçları ve şöyle elindeki kısıtlı kadroyla çok fazla transfer yapamadılar. İşte gelen transferlerden çok verim alamadılar ilk başta. Daha sonradan Sergen Hoca'nın yine futbol bilgisiyle, yani futbolculuğu zaten tartışılmaz da futbol bilgisiyle bir e, takım ortaya çıktı. Şimdi e, gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla da çoğu takımdan iyi oynuyor yani. Hani böyle en fazla mesela siz Erol Hoca dediniz, en fazla e, parayı harcayarak transferler yapan, işte devasa isimleri getiren bir takım Fenerbahçe. Ona rağmen bu futbolu oynuyor ama Beşiktaş tam tersine daha az parayla biraz daha kaliteli futbol oynuyor. Hani Türkiye açısından pek kaliteli diyemeyiz. Yani Türkiye'nin için pek kaliteli diyemeyiz. O başka mevzu. Bu e, parantez içinde söylüyorum. Şey var. E, nasıl desem bir bir ivme kazandırdı Sergen Hoca. Gerçekten de o ivmeyi iyi kullanıyor. Taraftar arkasında, yönetim arkasında. Artık hani bu saatten sonra pek düşünmüyorum ne kadar maç kaybederse kaybetsin. Gideceğini pek düşünmüyorum ama yine de hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Ya o dediğiniz gibi sonuçta bir takımı çok arka arkaya çok star flash transferler yapmakla ligi çok iyi tamamlayacak diye bir şey yok. Yani hiç ummadığınız takımların getirdiği oyuncular sizin yaptığınız transferlerden daha iyi oynuyor. İşte Fenerbahçe'nin yaşadığı en büyük sıkıntı iki üç sezondur bu. Yani e, sürekli transfer yapıyorlar. Oturmuş bir kadrosu yok. E, e, tabii oyuncu Türkiye'yi tanıyor, takımı tanıyana kadar bir sürü zaman geçiyor. E, bu da bir aslında eksi eksi olarak gözükmesi gerekiyor. Ben bir de şundan yanayım. E, bizim Türk hocalarına şans vermek gerekiyor biraz da. Denemek lazım. Yani bir iki maç kaybettiği zaman hemen e, gönderme işte potasına sokmamak gerekiyor. E, ya ben e, hem Erol Hoca'yı hem Sergen Hoca'yı ben de beğeniyorum. E, yani çıkacaksa bizim kendi teknik direktörlerimiz çıksın. E, bizde de kötü hocalar yok. Sadece biraz şans verilmesi gerekiyor. E, ya bu şanslı da e, hocaların da aslında çok iyi değerlendirilmesi lazım. Özellikle işte Sergen Hoca ve Erol Hoca gibi e, teknik direktörlerin çalıştırdığı camialar e, gerçekten çok büyük camialar ve milyonlarca taraftarı olan camialar. E, az önce de dediğiniz gibi mesela her türlü sıkıntıda taraftarlar e, cefayı mı çekiyor diyelim. Bir şey olduğu zaman taraftarlardan işte kampanya başlatıyorlar. E, ya yönetim e, her takım aslında bunu yapıyor ama e, büyük takımlarda bu var özellikle. Oyuncu transfer ederken çok e, izlemeden oyuncu transferler ediyorlar. İşte kulüplerin geldiği nokta, maddi açıdaki noktalar hep belli. E, en büyük sıkıntı yaşayan üç büyük takım. Hem maddi açıdan e, hem ekonomik açıdan da büyük sıkıntılar yaşıyorlar. İşte sponsor bulamıyorlar. Özellikle bu e, iki senedir maçlar seyircisiz oyna, oynanıyor. Gelirleri düşük. E, ondan sonra işte Bankalar Birliği'nde yapılandırmaya gidiyorlar. E, vesaire vesaire. E, demek istediğim şudur. E, elinizdeki Türk hocalara güvenmek lazım. E, ben Sergen Hoca'nın ve Erol Hoca'nın da ben başarılı olacağını düşünüyorum. E, bizim ülkemizden de çok iyi hocalar çıkacağını da düşünüyorum. E, İnşallah Sergen Hoca'nın da Erol Hoca'nın da yolu açık olsun.
İnşallah diyor ve bu programımızı tamamlıyoruz. İyi akşamlar. Bizi takipte kalın.